Taktiğimize hoş geldiniz. Mükemmel olmak için 6. taktiğimiz mükemmelliyetçiliği bırakın. Mükemmel olmak için. Mükemmelliyetçiliğin zararları neler? Bunlardan sizlere bahsedeceğim. Birincisi, mükemmelliyetçilikten dolayı hatalarınıza karşı toleransınız yok. Hata yapmaktan korkuyorsunuz. Bu da öğrenmenize büyük bir engel oluyor. Ve bu sizde büyük bir baskı oluşturuyor. Ne baskısı? Hata yapmayayım, hatasızca işimi tamamlayayım, hiçbir kusur olmasın. Bir kusur olursa kaygılanıyorsunuz. Kusur olmaması için, hata yapmamak için üzerinize çok büyük bir baskı var, yük var. Hata yapmaktan çünkü korkuyorsunuz ve bu hata yapma korkusu sizi konfor alanınızda tutup yeni şeyler denemenizi engelliyor. Hata yapma korkusu. Çünkü yeni bir şeyler denediğiniz zaman beceriniz çok düşük olduğu için ve birçok şeyi de bilmediğiniz için çok fazla hata yapacaksınız. Zaten Einstein'ın sözü de var. Hata yapmıyorsanız eğer yeni bir şey denememişsinizdir. İyi olduğunuz, güçlü olduğunuz, rahat olduğunuz alandan çıktığınız zaman, yani korku hissettiğiniz zaman kendinizin hedefleriniz ve amaçlarınızı gerçekleştirmek için bu alandan çıkıyorsunuz. Buradan çıktığınız anda korku hissediyorsunuz ve öğrenme ve gelişme alanına giriyorsunuz. Ancak bu korku hissetmenizin en temel sebebi mükemmelliyetçiliğiniz, hata yapmaktan korkmanız. Hata yaparsam çünkü rezil olurum, hata yaparsam utanırım, başarısız olursam ben bir hiçim, başarısız olursam insanların gözünden düşerim, başarısız olursam beni insanlar kabul etmezler ve bana değer verip sevmez, ilgilenmezler. Bir sonraki videomuz zaten mükemmelliyetçiliğin sebepleri üzerine olacak. Diğer videoda çözümlerle ilgili olacak. Sebeplerini ilerlediğim zaman bu söylediklerim daha detaylı oturacak. Mükemmelliyetçi yapısından dolayı kişi iyi olduğu alanlarda sürekli devam ediyor. Orada çok fazla gelişirken zayıf olduğu, onu en çok geliştirecek zayıflıkları, hatalarını görmezden gelme, saklama eğiliminde. Hataya karşı çünkü toleransı yok. Hata yapmaktan korktuğu için de yeni bir şeyler denemekten çekiniyor, kaçınıyor. Ve bu sizin gelişmenize büyük bir ket vuruyor. Sığ düşünmenize, sürekli aynı şeylere maruz kalıp aynı düşünce kalıplarında hayatınızı idame ettirmenize, yani kendinizi esnetip düşünsel olarak genişlettirmenize, özgürleştirmenize engel oluyor. Hata yapmama korkusu. Çünkü hata yaparsanız elinize üzerinize bulaşır ve rezil olursunuz, utanırsınız. İnsanlar ne der size? İnsanların gözünden düşersiniz. Bunları çok fazla önemsediği için kişi hayallerinden vazgeçiyor, isteklerinden vazgeçiyor. Toplumun onu kabul edeceği şekilde yaşıyor hayatını ve birçok isteği ve hayaline ket vurarak. Çünkü en temelde başaramamaktan, başarısızlıktan korkuyor. Başarısızlıktan korktuğu için hem denemiyor, denediği zaman da çabucak pes ediyor. Yani özgüveni çok kırılgan. Bir başarısızlıkta depresyona girip intihara kadar gidebiliyor. Öğrenme sürecine büyük bir engel mükemmelliyetçi kişilik yapısı. Mükemmelliyetçilik yüzünden sürekli yetersiz hissediyorsunuz, sürekli eksik hissediyorsunuz.
Saatlerce çalışmış olsanız bile, o işle ilgili tüm enerjinizi vermiş olsanız bile hala eksik hissediyorsunuz, hala yetersiz hissediyorsunuz. Yani hiçbir şey yapmanız, ne kadar çok şey yapmış olsanız bile tatmin olamıyorsunuz. Yani ne kadar çok uğraşmış olsanız bile kafanızdaki kaygı sürüyor. Yani o iş ne kadar iyi yapmış olsanız, ne kadar emek vermiş olsanız bile bunları görmüyorsunuz. Çünkü beklentileriniz çok yüksek. Kendinizden ve hayattan. Ve bu sizin mutsuzluğunuzu oluşturuyor. Yine gelişmenize ket vuruyor. Çünkü kendi gelişmenizi görmüyorsunuz. Ve mükemmelliyetçi yapınızdan dolayı verdiğiniz emekleri görmüyorsunuz. Küçük adımlara değer vermiyorsunuz. Çok yüksek beklentiler ve çok yüksek amaçlar gerçekleştirmek istediğiniz için dediğim gibi öğrenme süreci askıya alınıyor. Çünkü öğrenme uzun bir süreç ve çok fazla adımlı olabilecek bir süreç. Mükemmelliyetçi yapıda olan bir kişi sonuç odaklıdır, sürekli kaygılıdır ve hiçbir zaman da tatmin olmaz. Ne kadar çok yüksek not alsanız da, ne kadar başarılı olmuş olsanız da asla içsel boşluğunuz dolmuyor. Asla tatmin olamıyorsunuz. Bu zihin yapısından dolayı, bu karakter tipinden dolayı. Ve değerinizi de eğer kendi zekanızla, başarılarınızla, işte kıyasla ölçüyorsanız yetersizlik hissiniz tavan yapıyor. Niye tavan yapıyor? Çünkü şu grafikte de göreceğiniz gibi iki tane normalde turuncu aynı boyutta ama zihnimiz birinin olduğundan daha büyük, diğerinin olduğundan daha küçük algılıyor. Niye kıyasla değerini belirliyor? Siz de kendi değerinizi kıyasla belirliyorsanız bu kıyas iki şekilde olur. Birincisi, sizden daha yukarıdaki insanlarla kıyaslayıp eksik hissedersiniz, yetersiz hissedersiniz, içsel bir rahatsızlık hissedersiniz. Ve bu içsel boşluğunuzdan dolayı bu tür insanlara, sizden üstte gördüğünüz insanlara hayranlık beslersiniz. Altında nefret vardır, haset vardır. Bundan dolayı bu kadar lince insanlar meraklı. Şimdi bunun konumuzla ilgisi çok önemli. Çünkü sürekli kendi değerini kıyasla belirlediği için kişi üstten de bakabiliyor, yukarıya da bakabiliyor. Üstten bakarsa karşısındaki kişileri eleştirme, değersizleştirme hakkını kendinde olduğunu zannediyor ve üstün hissediyor. Narsistik kişiyle ilişkili bunlara değineceğiz. Yukarıdaki baktığı zaman da sürekli yetersiz, eksik hissediyor. Aşağıdakine baktığı zaman da egosu tatmin oluyor. İçsel boşluğu gitmiyor. Çünkü her zaman için kendisinden daha iyisi var. Her şeyde, bazı alanlarda olabilir, birçok alanda kendisinden daha iyi, daha zengin, daha güzel, daha başarılı insanlar var. Ve bunlarla sürekli zihni kıyas yaptığı için sürekli zihni mutsuzluk oluşturuyor, sürekli zihni yetersizlik oluşturuyor, sürekli zihninde bir eksiklik var, sürekli bir tatminsizlik var. Ve bu içsel boşluğunu dışsal başarılar kazanarak, tüketerek, yeni ürünler alarak, işte yeni arabalar alarak, en son model alarak gidereceğini zannediyor, giderdiğini zannediyor. Ki zaten reklamlar da bunu bize manipüle ediyor bu şekilde. Bu içsel boşluğumuzun bu şekilde gideceğini zannediyoruz. Aynı zamanda değersizliği de, içsel değersizliği de bu tür dışsal faktörlerle gidereceğimizi zannediyoruz. Başarı kazanarak. Başarı kazanınca kısa bir mutluluk ve kısa bir değerlilik hissi.
Ancak içten gelmediği için sürdürülebilir değil ve gerçek anlamda aslında değerli de değil bizim için. Ve sürdürülebilir iyi olma hali ve mutluluk için de kesinlikle bu dışsal faktörler, mutluluk bunları sağlamıyor. Bazı içsel faktörler var. Bununla ilgili The Science of Wellbeing eğitim var. Aynı zamanda ben de değineceğim neler olduğuna. Mükemmelliyetçiliğin üçüncü zararı ise sizi sürekli ertelemeye itebilir. Tembelliğe iter. Mükemmelliyetçiliğin bir ucu tembellik, bir ucu mükemmelliyetçilik. Yetersizlik hissinden, yetersizlik duygusundan geliyor bu mükemmelliyetçilik. Sebebine bir sonraki videoda anlatacağım neden bu oluştuğunu. Ancak tembel bazı alanda mükemmel kişi çok tembel, çok üşengeç, çok erteleyen, bazı alanlarda da çok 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 iyi. En iyinin en iyisi haline geliyor. Sizi nasıl ertelemeye itiyor? Ya hep ya hiç. Yani süreci bir kere göz önünden çıkarıyorsunuz mükemmelliyetçi olursanız. Çünkü direkt sonuç odaklı olduğunuz için kendinizi sakatlama ihtimaliniz çok yüksek. Yani siz mesela 100 kiloyu kaldırmayı düşünün. Mükemmelliyetçi kişi 10 günde 15 günde 100 kilo kaldıracağım hedefiyle yola çıkıyor. Ve kendisini o kadar zorluyor ki kaslarını yırtıyor, işte sakatlıyor aslında kendini. Herhangi bir alanda bunu düşünebilirsiniz. Kendini o kadar çok zorluyor ki geceleri uyumuyor. Sürekli daha fazla çalışıyor ve sürekli daha fazla ve farklı farklı işlerde, farklı farklı eylemlerde, farklı farklı hobilerde, farklı farklı eğitimlerde onlarca kitap okuyor. Asla bu yetersizlik hissi tatmin edilmiyor. Çünkü bu yetersizlik hissine dışsal faktörler, dışsal eylemler, daha çok eylem yapmak, daha çok tüketmek doldurmayacak, içten gelen dinamikler dolduracak. Ki 3. videomda çözümlerle ilgili olacak, bunun çözümleriyle ilgili. Evet, çoğu alanda kişi mükemmel derecede iyi olmayı arzuladığı için ya hep ya hiç prensibiyle zayıf olduğu, zorlandığı alanlara hiç dokunmuyor. Buralardan kaçınma eğiliminde, hatalarını gizleme eğiliminde. Yani o güçsüz taraflarını geliştirmiyor. Çünkü aptal olduğu ortaya çıkacak. Yani beceriksiz, bilgisiz olduğu ortaya çıkacak. Bunu kabul edemiyor. Yani korkuyor aslında. Yani bunu kaldıracak eğer şu varsayım var. Eğer ben yeterince çabalarsam ve bunu düzeltemezsem benim zeki olmadığım ortaya çıkar. Yetersizliğim ve içimdeki başarısızlık ortaya çıkar inancından dolayı işleri erteliyor, işlere girişmiyor, kendini geliştirmiyor. Zaten ben çalışmadım diyerek de meşrulaştırıyor. Bir başarısızlığı olduğu zaman ben zaten çalışmadım ki diyor. Ya da ben işte zaten işte başka işlerim vardı. Yani bahane üretiyor. Yani başarısızlığını da bu şekilde meşrulaştırmış oluyor. Zaten çalışmadım ki diyerek. Mükemmelliyetçi baktığı için kişi locus of control diye bir terim var. Bu şu oluyor. Kontrol odağı. Hayatınızdaki bazı şeyler sizin kontrolünüzde, bazı şeyler sizin kontrolünüzde değil.
Mükemmelliyetçi kişi birçok onlarca faktörü kontrol edeceği yanılgısına düştüğü için sürekli kaygılı, zihni sürekli geleceği hesaplıyor, sürekli gelecekle ilgili varsayımlarda bulunuyor. Başarısız olma ihtimalini ortadan kaldırmak için deli gibi geleceği düşünerek, senaryolar üreterek kendini o kadar çok zorluyor ve çok fazla da kaygılanıyor. Herhangi bir aksaklıkta hemen kaygıları yükseliyor. Çünkü yapamayacak, başarısız olma korkusu var. Başarısız olursa utanır, rezil olur. Bu zihin yapısından dolayı her şeyi kontrol edeceği yanılgısına düşüyor. Kendisine bağlı olmayan şeyleri de kontrol edeceğini zannettiği için kaygısı kat kat artıyor. Ek olarak da kabullenmediği için başta kendini zayıflıklarıyla ve olduğu gibi içsel yetersizliği, içsel eksikliğini hiçbir şekilde dolduramıyor. Bir, ikincisi bu yetersizliğini ve bu içsel kendini kabul edememiş olmanın acısını dışarıdaki sebepler arayarak acısını ve mutsuzluğunu dışarıda kusurları arayarak gidermeye çalışıyor. İnsanları eleştiriyor, eşyaları eleştiriyor ki kendi yetersizliği ortaya çıkmasın. Yani bu kişi başta kendisinden mutsuz, kendisiyle barışık değil. Kendi zayıf ve kusurlarıyla barışık olmadığı için her yerde ve herkeste kusur görüyor ki bu mutsuzluğunu meşrulaştırsın. İşte onlara bu olumsuz duygularını aktararak, bu olumsuz duygularıyla eleştirip, yargılayıp, işte şiddet uygulayarak kendinden kaçıyor. Kendi yetersizliğini ortadan kaldırıyor. Diğer çevresindeki insanları değersizleştirerek. Ve sürekli zihninde her şeyin en iyisini beklediği için sürekli mutsuz. Elindekini hiç göremiyor çünkü. Bu illüzyonda da gördüğünüz gibi hep daha iyisiyle kıyasladığı için elindeki imkanlarını, fiziki görüntüsünü, başarılarını, zenginliğini, 3 noktayı sürekli kıyasladığı için bakın büyüklerle kıyasladığı zaman ortadakini daha küçük görüyoruz. Yani bu zihninde bu referans noktası çok daha üstteki insanlar olduğu için kendi elindekinden sürekli mutsuz. Kendi hayatından sürekli mutsuz. En temelde yani mutsuzluğu oluşturuyor, tatminsizliği oluşturuyor bu mükemmelliyetçi zihniyet. Mükemmelliyetçi baktığın için süreçte gelişeceğini unutuyorsun. Kendisine mükemmelliyetçi kişi imkansız hedefler belirliyor ve buraya ulaşmak için gözü kör oluyor. O imkansız hedefi gerçekleştirmek için kendini paralıyor. O hedefi gerçekleştirmek için, en iyi olmak için, en iyinin en iyisinin en iyisi olmak için kendini resmen paramparça ediyor. Yani kendisini tüm enerjisini, tüm odağını, tüm şeyini, yani üzerinde çok büyük bir yükle işte koşuyor, çabalıyor, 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 çabalıyor. Yeter ki o zirvedeki hedefe ulaşsın, o imkansız hedefe ulaşsın. Burada bazı hataları var. Şu hataları var. Birincisi, oraya vardığı anda hedefi değersizleşiyor. Oraya vardığı anda anlamsızlaşıyor. Yani elde ettiği anda yeni hedefine, sahip olduğu anda bir ünvana, statüye, eşyaya ve bir okula sahip olduğun anda yeni normalin bu olduğu için ve hedonik adaptasyondan dolayı, yani alıştığın için ortama Artık daha iyisine gitmen lazım. Daha iyisine olduktan sonra daha iyisine. Yani hiçbir zaman yetersiz hissettiği için sürecin keyfini alamıyor. Süreç boyunca kaygılı, sürekli kaygılı ve sürekli erteliyor mutluluğunu. Ben diyor işte şuraya, şu hedefimi gerçekleştirince mutlu olacağım. İşte yüksek not alınca mutlu olacağım. Tatile gidince mutlu olacağım. Şu o zaman da olmuyor aslında. İmkansız hedef koyması üzerinde çok büyük bir baskı oluşturuyor ve kendi yaptığı şeyleri görmüyor. Sürekli yetersiz hissediyor, sürekli eksik hissediyor. Yani kendi adımlarını değersiz görüyor. Kendi adımlarını çok küçük görüyor. Yani başarılarını görmezden geliyor. Ve bu görmezden gelmemek, kendi emeklerini görmemek büyük bir önemsenmemeyi, yani büyük bir içsel boşluk yaratıyor bu kişilerde. Yani hiçbir zaman şöyle düşünün. Kuyu kazıyor, altta 40 metre aşağıda su var. Tam kuyuya ulaşacak, o hedefine ulaşıyor. Yani mesela bir hedefi var. O hedefine tam kuyu kazıyor, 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 oraya ulaşacak. Tam orada su içecek, biraz tatmin olacak. Hop oradan çıkıp başka kuyuya gidiyor. Oradan çıkıp başka kuyuya. Yani derinleşmiyor ve ihtiyacı olan tatmini hiçbir zaman alamıyor. Tüm hayatı boyunca mutluluk için koşuyor. Hiçbir zaman mutlu olamıyor. Çünkü dediğim gibi sürekli yeni hedef belirleyip ona ulaşmak için kaygılanıyor. Bir. İkincisi elindeki ilerlemesini ve sürecin kıymetini bilmiyor. İlerlemesini ve sürecini görmüyor. Yani kendi küçük başarılarını, ilerlemelerini görmezden geliyor bu kişiler. Bundan dolayı da sürekli çabalıyor, sürekli çalışıyor. Asla tatmin olmuyor. Yani günün 12-14 saati çalışıyor. Yani içsel boşluğu dolmuyor bundan. Yani yeterli hissetmiyor. Çünkü çok daha fazla çalışabilir. Çok daha verimli çalışabilir. Yani sürekli kafası daha iyi de olduğu için şu anı görmüyor. Şu anki halini kaçırıyor. Zaten kendini tanıyabilmen için kendini bir olduğun haline kabul edip tanık olman lazım kendine. Yani kendini kusur ve artılarına barışık olup işte şimdi sorun şurada oluyor. İdealinizde hepimizin bir kişi var. İdealimizdeki bir hayat ve kişi var. Kendimizi bu halimizde sürekli kıyasladığımız için yetersiz hissediyor. Yani kişi kafasında bir arzuladığı kişi var ve arzuları var. Bu mükemmelliyetçi kişilerin arzuları çok büyük, güç ihtiyaçları çok büyük, dış onay ihtiyacı çok büyük. Bu arzuladığı kişi olduğu için, bu arzuladığı bir hayat ve kişi olduğu için şu anki haliyle bu arzu arasında sürekli bir uçurum var. Yani gerçeklerle arzulanan arasındaki uçurum onun yetersizliğinin temeli. O zaman ne yapacak? Bu bir kere arzuladığı kişi hayal olarak kalabilir ama buna göre kendini kıyaslamayı bırakacak. Sakatlama ihtimali de çok yüksek bu kişinin. Çünkü arzuladığı hedef tanrısal bir hedefler. Egosu bu kişiyi kontrol ettiği için yani en üstün, en üstün tanrı olmak amacı olduğu için tatmin olamaz asla zaten. Mutlu olamaz.
Yeterli de hissedemez hiçbir zaman. En iyisini elde etse bile hedonik adaptasyondan dolayı alışıyor. Daha iyisi olması lazım ki arzunun doğası gereği eksik olması lazım. Yani bu kişi arzuları yönettiğine göre sürekli bir eksiklik oluşturacak ki arzusu devamlı olsun. Arzunun içini hiçbir zaman dolduramazsın. Çünkü sürekli daha daha fazlası olması lazım. Hedonik adaptasyondan dolayı da bağımlılıklarda mesela sürekli dozajı arttırmalısın ki aynı tatmini alabilirsin. Aynı şeyi düşünün. Başarılar içinde sürekli dozaj artmalı ki aynı tatmini alasın. Yani sen o hedefe vardığın anda değersizleşiyor. Çünkü arzunun şeyi bu. Doğası gereği bu. Yani arzu elde etmek değil de onu kovalamaktan keyif alıyor. Elde ettiğin anda kıymeti gidiyor. Çünkü eksik bir şey olması lazım. Bir şeyin kaçması lazım ki kovalayasın. Eğer kaçmıyorsa yani elde ettiysen artık onu arzulamıyorsun. Yani arzu nesnesine ulaştığın anda değeri kaybediyor. Çünkü arzuya ulaşamaman lazım. Yani arzu için mücadele etmen lazım ki arzun devamlı olsun. İşte kendini sakatlama ihtimali çok yüksek. İmkansız hedefler belirlemen güzel. Hayallerinin imkansız olması. Ama buraya çok küçük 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 adımlarla zinciri kırmadan her gün bir adım bir adım bir adım iki adım daha sonra üç adım şeklinde süreçle gideceksin. Mükemmelliyetçi kişi sonuç odaklı olduğu için süreci bir an önce bitirme derdinde. Bir an önce ortaokuldan liseye, liseden üniversiteye, üniversiteden işte şeye geçme derdinde. Bir an önce bir yere yetişmeye çalışıyor sürekli. Sürekli çünkü bir eksik. O eksiğin gitmesi için bir yere varması lazım. Sürekli yani yetersiz. Zaten sistemimiz de bu şekilde olduğu için sürekli bir yetersizlik oluşturuluyor. Yani sen ancak bir şey olduğun zaman adam yerine konuyorsun. Adam olabilmek için de sürekli yetersiz hissediyorsun. Yani sürekli değersiz hissediyorsun. Ancak bir title'ın olursa, bir zengin olursan, işte bir şeyin olursa değer gördüğünü zannediyorsun ve zaten insanlar da buna değer veriyor maalesef. Karşısındaki kişi yerine bunlara değer verdiği için bunları elde etme süreci boyunca kişi kaygılı, elde ettiği zaman da anlamsız olduğunu zaten fark ediyor ki zaten ulaşılacak yerde değil de mutluluk süreçte. Evet, şimdi şu da var. İşte bir an önce hedefe ulaşmaya çalışıyor. Hedefe ulaştı mı zaten anlamsızlaşıyor, tatmini gidiyor. Yani o sürecin keyfini almıyor. O süreci ızdırap dolu geçiyor. Çözüm ne? Çözüm 3. videoda ama şunu söylemek lazım. Ulaşılabilir hedef koyup, yani sen mesela şu an işte hedefin mesela 40'lık bir becerin var. Bunu 100'e çıkarmaksa senin hedefini 50 koyman lazım öncelikle. 45 koyman, 42 koyman lazım. Ulaşılabilir hedef. 42'den sonra 45'e, 45'ten 50'ye, 50'den 60'a, 60'tan 75'e, 75'ten 85'e, 90'a, 100'e diye gidecek. Yani bir süreçle gidecek. Ancak sürece zihnine eğitirsen gerçek anlamda tatmin olmuş olursun ve akışa girmiş olursun. Aramayı sürdürerek aradığın şeyi asla bulamayacaksın. Arama zihin modundan, kaygılı zihin modundan özgürleşmen gerekiyor.
Ve önemli olan dediğim gibi ulaşılabilir hedefler koymak, sürecin ve rutinin müthiş gücünden yararlanmak. Sürecin ve rutinin gücü gerçekten çok yüksek. Bunu sadece kullanırsan ve olduğun gibi kabul edip her yaptığın şeye değer verirsen bu sorunlar çözülecek ama 2 ve 3'ü izle derim yine ben de.